Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Altınkum'da komple yenilenmiş dört artı bir müstakil bir villa tanıtmaya geldim. Keyifli güzel bir yapı, geniş bir otopark alanınız var, peyzaj alanınız var, bayağı büyük bir bahçeniz var arkadaşlar. Önünüz yol, kapanma şansı yok. Yani iki tarafında geniş balkonu var. Salon mutfak gayet ideal, bir odasında ebeveyn banyosu var. Denize bir kilometre mesafedeyiz. Zincir marketlere çok yakın konumdayız arkadaşlar. Ulaşım anlamında problem olmayan bir muhitteyiz. Fiyatımız sekiz milyon üç yüz elli bin lira. Bu rakamda pazarlığımız var arkadaşlar. Yerinde gelip gördüğünüz zaman pazarlığımız mevcut. Bakın burada geniş bir balkon var. Üzeri pergole ile kapatılmış, spot ışıklarla desteklenmiş. Arkada da yine bir balkon var. Zaten isterseniz orayı kış bahçesine de çevirebilirsiniz. Dediğim gibi komple yenilendi. Elektrik, su tesisatlarına varıncaya kadar komple yenilendi arkadaşlar. Şöyle girişte böyle bir vestiyer alanı karşılıyor bizi arkadaşlar. Komple lake kapaklar uygulanmış. Yine spot ışıklarla da desteklenmiş. Yerler altmışa yüz yirmi seramik. Keyifli güzel bir yapı arkadaşlar. Fiyatı çok makul bölge için. Salonda ledler, kristal spotlar, her şey çok güzel. Buradan çok güzel ışık alıyor. Yani salonda gayet ideal arkadaşlar. Yani metrekare olarak baktığın zaman gayet ideal. Buraya böyle koltuk takımını bırakırsınız. Televizyonunuzu buraya koyarsınız. Kullanışlı bir yapı. Konumu, lokasyonu yine söylüyorum, çok çok iyi arkadaşlar. Şu an bu bölgede zaten bu rakama başka böyle bir yapı da yok. Mutfakta da yine her şeyin yeri hazır arkadaşlar. Buzdolabının, işte e, bulaşık makinesinin, fırının, ocağın, davlumbazın baktığınız zaman her şeyin yeri planlanmış. Burada led ışıklar var. Burada kristal spotlar var. Sineklerine varınca kadar her şey takılı. Burada alt katta panjurlarımız takılı. Alt kat böyle komple kullanışlı bir alan tasarlanmış. Orta katta üç yatak odamız var. En üst katta yine bir yatak odası detayımız var. Burada bir banyo tuvalet detayımız var arkadaşlar merdiven altında. Şöyle buradan da arka balkona çıkışımız var arkadaşlar. Burayı dediğim gibi isterseniz kapatın, kış bahçesine çevirin komple. İsterseniz böyle kullanın tercihe göre. Çünkü iki tane balkon var. Gayet kullanışlı arkadaşlar. Bahçemiz geniş. Marketlere yakınız. Caddeye yakınız. Denize bir kilometre mesafedeyiz. Altınkum plajına arkadaşlar. Komple yenilenmiş dört artı bir müstakil bir yapı. Yani şu an baktığınız zaman daire fiyatlarına arkadaşlar kat dubleksleri aşağı yukarı bu rakamlara yanaşmış durumda. Hiçbir eksiği yok. Herhangi bir pürüzü yok. Komple sıfırlanmış dört artı bir bir villa. Bakın burası ilk yatak odamız. Çift kişilik yatağınızı koydunuz, gardırobunuzu koydunuz. Buradan çok güzel ışık alıyor. Camları da sürgülü yapmışlar. Odayı daraltmamak için çok <laughs> mantıklı yani. Güzel detaylar var. Burada bir ortak banyomuz var. Hilton lavabosu.
Duşu ve tuvaleti arkadaşlar. Her şey çok güzel planlanmış. Şöyle devam edelim. Burada yine bir yatak odamız var. Kat kalorifer sistemi çekili arkadaşlar. Çift kişilik yatağınızı buraya koyun. Gardırobunuzu oraya koyun. Oda baktığınız zaman ferah arkadaşlar. Önde de yine bir balkon detayımız var. Balkonların hepsinin üzerini kapatmışlar arkadaşlar. Yani güzel olmuş. Hepsinin üzeri kapalı. Yani baktığınız zaman ferah da bir yapı. Şu an bu bölge için yine söylüyorum. En uygun rakamlı yer. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Denize yakınsınız, marketlere, pazara, hastaneye, her şeye yakınsınız. En küçük odamız burası arkadaşlar. Buraya da tekli yatağınızı koyarsınız. Buraya da gardırobunuzu koyarsınız. Çocuk odası olarak da burayı kullanırsınız arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Burası da ebeveyn banyolu yatak odamız arkadaşlar. Yine çift kişilik yatağın yeri hazır. Buraya makyaj masanızı koyun. Gardırobun yeri orada birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Burada bir ebeveyn banyosu detayımız da var. Hilton lavabosu, duşu ve tuvaleti. dört artı bir, iki tane banyomuz var. Odalar kullanışlı arkadaşlar. Sadece bir odamız küçük. O da çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Bakın burada bir alan var. Buraya yüklük şeklinde bir gardırop yapılabilir. Önde yine geniş bir terasımız, balkonumuz var. Bakın burası da gayet güzel, geniş. Kat kalorifer sistemi buraya toplanmış. Burası da gayet ferah. Buraya masa atın, böyle keyifli bir şekilde zaman geçirin. Bölgenin en uygun fiyatlı yeri arkadaşlar. Değerlendirin. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.